Plasenta, hayatın perdesi arkasındaki mucize. Görünmez bir perde gibi, iki dünya arasında gerilen, ne tam anne ne tam bebek olan ama her ikisini de birbirine bağlayan, sessiz kutsal bir köprü, plasenta. Anne karnındaki bir bebeğin ne bir damla nefesi vardır, ne de bir lokma yediği şey ama büyür, gelişir, kendi kalbi atmaya başlar. Peki nasıl? İşte sahneye çıkan bu hayranlık verici organ, plasenta. Ne anne dokusudur, ne de bebeğin parçası. İkisine de ait ama aslında ikisine de yabancı. Gebeliğin daha ilk günlerinde oluşmaya başlayan plasenta, rahim duvarına yerleşir ve oradan anne ile bebek arasındaki tüm alışverişi yönetir. Tıpkı bir gümrük kapısı gibi. Oksijenin geçişine izin verir ama zararlı bakterileri engeller. Anne yediğinde besinleri seçer ve sadece gerekli olanı bebeğe gönderir. Üstelik bunu moleküler seviyede yapar. Bir laboratuvar hassasiyetinde. Ama sadece bu kadar değil, plasenta bir istihbarat ajanı gibidir. Anne bedeninin bağışıklık sistemine bu içerideki yabancı değil, ona dokunma mesajını verir. Çünkü annenin bağışıklık sistemi için bebeğin yarısı babadan geldiği için bir tehdit olabilir. Eğer bu dokunma komutu verilmeseydi, vücut bebeği reddedebilir, gebelik sonlanabilirdi. Yani plasenta sadece taşımaz, korur. Peki nasıl oluşur bu mucizevi sistem? İnsan embriyosu rahme yerleştikten hemen sonra kendi hücrelerinden özel bir takım oluşturur, trofoblastlar. Bu hücreler tıpkı inşaat işçileri gibi rahim duvarını kazmaya başlar. Oraya tutunur, damarlar oluşturur ve anne kanını emmeye başlar. İşte bu damar ağı plasentanın ilk temelidir. Bebeğin evi olan amniyon kesesiyle bu damarlar arasında bir köprü kurulur, göbek kordonu. Ve bebek artık kendi dünyasında ama annesine bağlı bir galaksi gibi dönmeye başlar. Plasenta sadece bir geçit değil, aynı zamanda bir endokrin organ, yani hormon üreten bir fabrika. İçinde bulunduğu duruma göre hormon üretir, rahmi büyütür, memeleri süt üretmeye hazırlar ve hatta annenin ruh halini bile etkiler. Postpartum depresyonun bir sebebinin plasentadan bir anda kopuş olduğu düşünülür. Çünkü doğumla birlikte bu hormon kaynağı birdenbire yok olur. Yani doğum anı sadece bir bebek değil, aynı zamanda bir kayıptır da ve işin daha da mucizevi yanı, plasenta her gebelikte yeniden oluşur. Aynı sistem, aynı karmaşıklık her seferinde yeniden hatasızca kurulmaya başlar. Sanki bir akıllı sistem her şeyin kodunu ezbere biliyormuş gibi ve işin garibi, bilim hala plasentanın bazı sırlarını çözemedi. Nasıl bu kadar seçici olduğu, nasıl bağışıklığı kandırdığı, nasıl kendi kendini yok ettiği. Evet, doğumdan hemen sonra bebekle işi bitince plasenta beden dışına atılır.
Ve böylece görünmez kahraman alkışsız bir şekilde sahneden iner. Sonuç olarak plasenta sadece bir organ değildir, bir bağdır, bir koruyucudur ve belki de Allah'ın yaratma sanatındaki en sessiz ama en derin imzalardan biridir.